Yaptığın her işte bu kadar iyi olmak zorunda değilsin. Demet Evgar, Bahar.
Çok teşekkür ederim.
Büyük alkışlar Demet Evgar için. Canım.
Çok tebrik ederim.
Hoş geldin, tebrik ediyoruz. Çok güzelsin.
Canım benim.
Ah.
Bu ödüle layık görüldüğüm için çok mutluyum, çok onurluyum.
En iyi kadın oyuncu Demet Evgar'a gidiyor.
Bahar, ShowTV, Demet Evgar.
Oy veren herkese teşekkür ederim. Bizi evlerinde konuk eden herkese teşekkür ederim. Jüri üyelerine teşekkür ediyorum. Tabii ki Bahar ekibine çok teşekkür ederim. Yazarımıza, görüntü yönetmenimize çok teşekkür ederim. Başta Asena'ya beni bu hikayede hayal ettiği için çok teşekkür ederim. Bana hep gerçekleri söyleyen aileme teşekkür ediyorum. Anneme, babama, kardeşime. Bu hikayenin size bu şekilde gelmesine çok büyük katkısı olan Neslihan Yeşilyurt'a teşekkür ediyorum. Sevgili eşime çok teşekkür ederim. Varlığıyla beni kendime daha çok yaklaştıran kızıma teşekkür ediyorum. Bir kadın hikayesi anlatıyoruz. Kadın meselesi çok derin, eski. Ne kadar coşkulu da olsa yaralı da bir mesele. Kadın meselesi ne zaman yarılamış oluruz? Erkeğin de birinci meselesi olduğunda.